Evet, evet arkadaşlar. Bugün yeni bir oyundayız. YouTube kanalımızda güzel bir yarış yapacağız. Ben varım. Ee, hemen önde Ertuğrul var. Ertuğrul'un yanına gideyim şöyle. Aybars da geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar Aybars dur orada.
Evet. Aa, Ertuğrul senin araban güzel ama ben bu arabayı nasıl gideceğim ya?
Ee, Aybars'a Aybars'ın yanına gidelim yani yarış alanına.
Aybars'ın yanına.
Hadi.
Nerede yarış alanı?
Aybars Aybars. Ben yüz seksen gidiyorum.
Abi benim araba gitmiyor ki o kadar hızlı ya. Ben, ben bu yarışı nasıl kazanacağım ya?
Ben ben bu araba için güçlüyüm arkadaşlar.
Nereden sağa döneceğiz, sol döneceğiz? Yarış arabası nerede? Yarış alanı nerede?
Baba direkt dümdüz işte.
Oo, Tokyo. Burası Tokyo mu?
Baba
Aa, evet, Ertuğrul'un da. Aha, aha, çok fena kaza yaptım.
Ay Aybars yarış
O, Aybars mıydı o? Kime vurdum ben demin?
Aybars'a baba gel geriye.
Aa, özür dilerim. Tam Aybars geldi mi? Ertuğrul geldi. Aybars da geliyor. Evet. Aybars da geldi yanımızda.
Aybars gel arkaya.
Vay.
Aybars bak. Biz seni geçersek ağlamak yok, zırlamak yok, tamam mı? Bak, bak. Kim kazanırsa o şampiyon.
Hadi. Say Aybars. bir, iki, üç diye say.
Bekle ben gerideyim. Tamam, ha, tamam.
Hadi.
Ya baba.
Ertuğrul sıkıştır, Ertuğrul sıkıştır, Ertuğrul geçmesin. Ertuğrul arabası bizden güçlü.
Hayır hayır.
Hayır, Ertuğrul arabası bizden güçlü. Aa, şu kaza yaptım. Ertuğrul bizden güçlü gidiyor ya. Turbo murbo yok mu bunda?
Yok ki. Dur biz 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 var.
Yapma ya.
Aybars geçti.
Aybars nasıl geçti bize? Geliyorum dur.
Aybars
Aha Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. <laughs> Haydi be. Geçemedim. Trafik var ha. Trafik var. Araba hasar alsa çok güzel olacak. Hasar niye almıyor bu arabalar?
Alıyor baba.
Ertuğrul, Ertuğrul. <laughs> Ertuğrul fena sıkıştırdım.
Eğer eğer çok güzel olursa
Aa, aa, kötü. Ben kendi kendim kaza yaptım ya. Kötü, kötü kaza yaptım.
baba kamerayı arabanın içine alabiliyorsun.
He, arabanın içine alabiliyor muyuz? Ha gördüm, tamam alırım onu. Aybars'a vurdum.
Şu anda seni
Ya şu kamyon nereden çıkıyor önümüze ya? Of. Takla attım ben. Nasıl düzelecek bu araba? Ha düzeldi. Dur kamera, kamera içeri içeri alamıyoruz ha, aldım.
baba senin gelen çok
Lan bu içeride araba kullanmak daha zormuş ya.
ben arabanın iç kamerasını söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Evet, içeri aldım.
Oo beni geçti.
Evet, şu an devam ediyoruz yarış arkadaşlar. Haydi be, haydi be. İşte bu. Bir dakika, makas, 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 makas. Ah be, makas atamadım. Ya direksiyon modunu mu alsam bu kumandayı, ne yapsam? Of.
Şu an birinci benim ama kaza yaptım. Bu araba Kia mı ya? Ford mu bu araba? Ford Ford. Neye çarptım lan ben böyle?
Sen çarptın sen.
Sen mi çarptın bana?
Ondan sonra sen de kamyona çarptın.
Vay arkadaş ya.
Hadi arkadaş geçin artık ya. Yol verin yol. Bana yol verin.
Oğlum bu araba... <clears throat> Ha toparladım.
Baba sol üstte money yazıyor. Orada
Oo kötü kaza yaptım ya. Money ne? Kazandığınız para mı?
ne kadar hızlı gidersin?
Step ne demek ya? Step yazıyor arabada. Arabayı bir türlü toparlayamıyorum ya. Şu kamerayı dışarı alacağım ya.
Tamam.
Dur biraz daha yakınlaşalım kameraya. Evet. Tamam.
Abi bir şey olmaz.
Şimdi oldu.
Hadi gelin biraz ya.
Ben sonuncuyum ya. Aramızda beş yüz iki yüz elli metre falan var. Ya arkadaş şu Mercedes nereden çıktı?
Yanınıza gelin ya. Kaybedenlere biz.
Evet biraz para kazanmam lazım.
Baba ayna sende baba.
<laughs> Evet Ertuğrul çekilsene ya. Ayna yok mu arkadaki arabayı görsek ama.
Ben sana bir şey geçtim. Ben birinciyim şu anda.
Evet. Ertuğrul ne yaptın, aşağı düştüm.
<laughs> Tamam geldim. Arkadaşlar çabuk. Çabuk çabuk. Bas bas. Çarptın mı?
Hayır. Şimdi çarptım.
Şu anda yüz yetmişle gidiyorum. Çarptım.
Şimdi çarptım.
Bak bu oyunun olayı her zaman dikkatli gitmek. Şu anda Aybars birinci. Aybars'a yetişmek istiyorum. Kaza yaptım. Kaza yaptım. Ya kaza yaptım. Aslında kaza yaptım. Bak ben şu anda normal gidiyorum. yüz on sizi geçtim. İstesem geçerim. Geçeyim mi?
Evet araban güçlü olduğu için geçersin.
Tamam şimdi şimdi şu anda yüze yüz altmış yüz doksan geçtim. Aybars
Gördüm.
şu anda yüz seksen. Aa kaza yaptım.
Evet, devam ediyoruz yarışa. Şimdi
Kaza yaptım ikimiz de.
Ertuğrul bizi geçmiş. Ertuğrul bizi geçmiş.
Ya Aybars yarışız.
Ertuğrul bizi geçmiş. Ha.
Aç baba.
Açtım, devam ediyoruz. Aybars. Vay, Aybars önüme geçmiş. Ertuğrul kandırdın ha.
Aybars kandırılmasın.
Aha.
Madem öyle geliyorum.
Gelemezsin ki. Gelemezsin.
Ya Aybars yok mu? Kim çarptı?
Ya bu araba niye durdu önümde ya?
Şimdi çarptı. Tamam tamam ya.
Evet, devam ediyoruz yarışa.
Hayır seni geçmek istiyorum.
Evet, devam ediyoruz. Yarışımıza kaldığımız yerde. Aybars şu an birinci, ben ikinci. Ertuğrul üçüncü. Aybars önde. Aybars'ı yakalayacağız.
Dede, oğlum çok sert, çok büyük bir araba var burada.
Tamam sen
Kaza yaptım ya.
Ben çok hızlı gidiyorum.
Ben şu anda iki yüzle geliyorum.
Hayır, o çok hızlı ya. Biraz hızlı olsa olur. Ben sıkıştım ya.
Evet. Sonuncuyum.
Ya. Ertuğrul. Gelemezsin değil mi?
Ertuğrul.
Baba dedi bize çarptı. Evet arkadaşlar şu anda çok çekişmeli bir yarış var. Ya.
Ertuğrul, senin araban güçlü.
Ya baba bir beygir arabam ya. Nasıl?
O araba güçlü olduğu için çarpıyor. Beni yamultuyor.
Bir arabam da çok güçlü.
Sen istesen bana çarpamazsın. İstesen çarpamazsın.
Aynen ben gidiyorsun. Ertuğrul ne oldu? He, ne oldu?
Evet, Aybars birinci.
Tamam iki yüz geliyorum.
Ben de iki yüz üç, ben de iki yüz üçte geliyorum ya. Ertuğrul.
Tamam.
İki yüz üçte geliyorum.
Kazayı buldum. Hayır şimdi gel.
Hayır. Ben iki yüz üçte geliyorum.
Ya bak şimdi benim benim iki yüz masa arkasına sıkmış.
Ben iki yüz üçte geliyorum. Başar.
Kötü çarptım ya.
Sana şaka şaka. Arkama baktım olmadı. Hayır sen yesene Ya ben ben nasıl ben? Bunlar bir saat gidiyor mu?
G K.
Sana çarpıyorum kendime.
Zor işler. Zor işler. Kolay değil bana. Nasıl
Aa var ya iki yüz basarım arkadan
Var.
Geç hadi geç.
Aybars bir kilometre fark attı bize.
İşte.
Tam bir kilometre fark attı Aybars bize.
Ben de iki yüz
Ya. Hayır ya. Aa Aybars bir kilometreyi düştü.
Yo. Ben birinciyim.
Yani sen bizden bir kilometre uzaktasın.
Evet. İki yüzde gidiyorum. Ben ben.
Bak şimdi Hayır demedim.
İşte ne oldu? Ben arkasını
Ya tamam. Baba sen
Neredesin? Ben de gidiyorum.
<laughs>
Ben
Aa.
Bizi geçemezsiniz ki ezikler. Ezikler beni geçemezsiniz.
Var ya, ben McQueen'in yeşil kadife arabasını yaptım. Aa, beni geçti lan bize çarptı.
Ulan seni geçmiş. Ama bana imkansız. Yoksa babanın silahını ödeyeceğim.
Lan araba, araba öndeki arabanın üstüne çıktım şu an. Öndeki arabanın üstüne çıktım.
Evet, beni geçemezsen ben nasıl birinci olurum? Sen öleceksin.
Hadi bakalım. Arabası iki buçuk kilometre fark attı.
Ben çok iyi gidiyorum. doksan gidiyorum şu anda. Çok hızlıyım.
Ya hayır. Ya neden çarptın? Kalkışı kötü bu arada. Kalkışı güzel olsa.
Nasıl bir kazaydı o?
Sen bana çarpmadan önce.
Benim araba motor patladı herhalde. Evet arkadaşlar. Daha güzel videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Like atmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay. Aybars kazandı.